Herkese merhaba. Bu videoda tasarım programlarının hepsinde çok önemli bir yeri olan maskeleme işlemlerinin Illustrator'da nasıl çalıştığını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Eminim ki daha önce birçok farklı kaynaktan maskeleme yapmayı anlatan videolar ve makaleler araştırdınız. Ama öğrenmek yerine sadece kafanız daha da çok karıştı. Şimdi isterseniz bu konuyu ezberlemek yerine mantığını anlamaya çalışarak başlayalım. Örneğin badana yapılırken kapı kenarlarının ve süpürgeliklerin üstüne bant yapıştırıldığını görmüşsünüzdür. Bunun sebebi fırçanın oralara değmesi ve boya bulaştırmasını engellemektir. Yani biz kapı kenarlarını söküp atmayız, geçici olarak görünmez yaparız, görmezden geliriz. İşte bu maskelemektir ve tasarım programlarında da aynı mantık geçerlidir. Biz bir objeyi ya da bir fotoğrafı tamamen silmek ve orijinalini bozmak yerine geçici olarak bazı yerlerini gizlemeyi tercih ederiz. Bu sayede her zaman geri dönüş ve düzeltme şansımız olur. Ve tabii bu işlemlerin de birden fazla yolu ve yöntemi vardır. Şimdi isterseniz bu yöntemleri bazı örnekler üzerinden görelim. Elimizde bir fotoğraf var diyelim ve biz bu fotoğraftaki papağanı arka planı olmadan kullanmak istiyoruz. Ancak Illustrator programı vektörel bir program. Yani fotoğraflar üzerinde işlem yapamıyoruz. Bu durumda yapabileceğimiz tek şey arka planı gizlemek. Bunun için önce fotoğrafa iyice yaklaşıyoruz ve Pen Tool ile papağanın çevresinden çiziyoruz. Şu an çizgi rengimiz olmadığı için ekranda görünmüyor. Ama dilerseniz çizgiye bir renk vererek daha da rahat çalışabilirsiniz. Çizimimiz bittikten sonra siyah okla hem fotoğrafı hem çizgimizi birlikte seçiyoruz ve sağ tıklıyoruz. Açılan menüden Make Clipping Mask komutuna tıklıyoruz. Böylece fotoğrafımızın sadece çizginin içine denk gelen kısmı görünüyor. Kalan kısım hala var olmasına rağmen görünmüyor. Yani kalan kısmı maskelemiş oluyoruz. Şimdi maskeli objemizi taşımak istersek siyah ok ile tutup taşıyabiliriz. Ama eğer beyaz ok ile tutarsak da sadece içteki fotoğrafı ya da sadece kenar çizgimizi de yönetebiliriz. Burada amacımız neyse ona uygun seçim aracını kullanmamız gerekir. Clipping Mask yapmak için ille de Pen Tool kullanmak gerek diye bir zorunluluk yok. Maske yapmak için sadece iki obje gerekir. Altta görmek istediğimiz görüntü ve üstte de onu kesecek ve sınırlandıracak bir vektör obje gerekir. Örneğin bu fotoğraf üzerine kırmızı bir kare çiziyoruz. Ve sonra iki objeyi birlikte seçip sağ tıklıyoruz ve Make Clipping Mask diyoruz. Böylece alttaki obje üstteki objenin sınırları içinden görünmeye başlıyor.
Ve beyaz ok ile sadece fotoğrafı seçerek karenin içinde görüneceği kadrajı ayarlayabiliyoruz. Ama maske yapmanın en güzel tarafı istediğimiz zaman vazgeçebilmek demiştik. Bunun için siyah ok ile objemizi seçip sağ tıklıyoruz ve açılan menüden Release Clipping Mask komutuna tıklıyoruz. Böylece maskemizi bozmuş oluyoruz. Fotoğraf ile çerçeveyi de yine ayrı ayrı görebiliyoruz. Maske işlemi sadece fotoğraflar ile yapılır diye bir zorunluluk da yok. İki vektör obje ile de maske yapılabiliyor. Mesela renkli bir kare yapalım. Bunun üstüne başka renkte bir kare daha yapalım. Ve bu iki objeyi birlikte seçip maske yaptığımızda yine alttaki objenin üsttekinin içinden görünmeye başladığını görüyoruz. Ama üstteki objenin rengi kayboluyor. İşlemden sonra beyaz ok ile sadece rengi kaybolan objeyi seçip tekrardan renk vermemiz gerekiyor. Burada beyaz oku kullanmak çok önemli. Çünkü siyah oku kullanırsak iki objeyi birden seçmiş oluyoruz. Bu da boyama yaparken hatalı işlem yapmamızı sağlıyor. Sıradaki diğer maske yöntemimiz Clipping Mask'e çok benzeyen bir yöntem olan Draw Inside yöntemi. Önceki videolarımda defalarca bahsettiğim bu yöntem çizim yapma konusunda bize çok yardımı dokunan bir maskeleme yöntemi. Bu tekniği kullanmak için önce bir objeyi seçiyoruz ve obje seçiliyken araçların altındaki Draw Inside kutucuğuna basıyoruz. Ve objemizin çevresinde bir çerçeve beliriyor. Bu aşamadan sonra ne çizersek çizelim sadece bu objenin içinden görünmeye başlıyor. İçine çizdiğimiz objeleri seçebiliyoruz, kopyalayabiliyoruz, ufaltıp büyütebiliyoruz ama dışarı çıkartamıyoruz. Bu objeyi taşımak istediğimizde ancak içindekilerden birinden tutarak taşıyabiliyoruz. Draw Inside ile işimiz bittiğinde yine araçların altındaki Draw Normal moduna basarak işlemden çıkıyoruz. Draw Inside modunun Clipping Mask'ten en büyük farkı işleyiş şekli. Clipping Mask'te var olan bir objeyi ya da fotoğrafı var olan bir objenin içine sokabiliyorken Draw Inside modunda çizeceğimiz objeleri o an seçtiğimiz bir objenin içine çizmek yolunu izliyoruz. Draw Inside modundan bir kere çıktıktan sonra siyah okla tekrar objeyi seçersek modun bir daha açılmadığını görüyoruz. Ama beyaz ok ile objenin kenar çizgisine basarsak Draw Inside tekrardan açılacaktır. Bu aşamaya kadar anlattığımız yöntemlerde hep bir objeyi başka bir objenin içinden görmeyi gördük. Peki bir objeyi birden fazla parçanın içinden görmek istersek ne yapacağız? Şimdi elimizde bir fotoğrafımız var. Bu fotoğrafın üstüne irili ufaklı bir sürü yuvarlak çiziyoruz.
Amacımız bu tek fotoğrafı üstteki bir sürü kırmızı yuvarlağın içinden görmek. Bunun için sihirli çubuk aracıyla kırmızı yuvarlaklardan birine tıklıyoruz ve sayfada kırmızı olan tüm objeleri tek seferde seçiyoruz. Sonra sağ tıklayıp açılan menüden Make Compound Path tercihine tıklıyoruz. Böylece birbirinden bağımsız olan tüm kırmızı yuvarlaklar sanki tek bir objeymiş gibi algılanıyor. Şimdi kırmızı yuvarlakları ve fotoğrafı birlikte seçip Clipping Mask yaptığımızda alttaki fotoğraf üstteki yuvarlakların içinden görünmeye başlıyor. Yine beyaz ok ile istersek içteki fotoğrafı taşıyabiliriz. İstersek de yuvarlaklarla tekil olarak oynayabiliriz. Diğer bir maskeleme yöntemimiz de Opacity Mask, yani şeffaflık maskesi. Bu maske diğerlerinden biraz daha kapsamlı ve Photoshop'taki maske mantığına biraz daha yakın bir işlem. Bu maskeyi yapmak için ekrandaki fotoğrafımızı seçiyoruz. Reflect aracıyla Alt tuşu basılıyken fotoğrafın alt kenarına tıklayıp ayar menüsünü açıyoruz. Ve Horizontal tercihini seçip Copy kutucuğuna basıyoruz. Böylece fotoğrafın altına bir kopyası yansımış oldu. Ama biz doğru bir yansıma efekti için görüntünün yavaş yavaş silikleşmesini istiyoruz. Bunun için kopya aldığımız fotoğrafın üstünü örtecek boyutta bir obje daha çizip bunu siyahtan beyaza gradient ile boyuyoruz. Sonra siyah ok ile hem gradientli objeyi hem kopya fotoğrafı birlikte seçip Transparency paletinden Make Mask kutucuğuna tıklıyoruz. Bunu yaptığımızda palette iki ekran görünüyor. Soldaki ekran normal mod, sağdaki ekran maske modu oluyor. Sağdaki ekrandayken gradient aracı ile gradienti istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Siyah ve beyaz renk görünmeyi ya da gizlemeyi sağlıyor. İşimiz bittiğinde soldaki pencereye geçerek normal kullanım moduna geçebiliyoruz. Ne zaman istersek de maske moduna geri tıklayarak objemize ayar verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi mantığını iyi anladığımızda çok basit tekniklerle hayat kurtarıcı maskeleme işlemlerini kolayca yapabiliyoruz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.